Evet, yeleğimizin ikinci bölümünden tekrar merhabalar değerli örgücüler. Yeleğimizin ikinci bölümünde birlikteyiz. Şimdi ben bir önünü yaptım, bitirdim. Diğer önünü de sizinle birlikte yapacağız. Burada dikkat etmeniz gereken nedir? Püf noktası bunun bu. Şimdi şurada üç tane bizim e, haroşamız var. Bu üç tane haroşa aynı şekilde arkada da var. Bakın şu iki haroşanın birbirine denk gelecek şekilde bakın. Bunun birinci sırası şurası. Şöyle tutuyorum. Şu birinci sırası bu. Diğerinin birinci sırası hangisi? Bu. Bu sıralar birbirine denk gelecek. Bu sıralar birbirine denk gelecek şekilde şöyle tutuyoruz. Şu kısmı buraya kadar her iki tarafta da aynı haroşa sayısı olmalı. Tamam mı? Burada yirmi tane varsa arkada da yirmi tane olması gerekiyor. Hemen şöyle tutuyorum buradan. Şimdi etek kısmına doğru ilerliyorum. Bu haroşaları birbirine denk getiriyoruz. Haroşaları birbirine denk getiriyoruz. Bunlar dikiş dikerken bize yardımcı olacak ve ölçümüzün sayısı da budur. Evet, bu şekilde bunları birbirine denk getiriyoruz. Evet. Buraya kadar şöyle denk geldi. Kaç tane haroşa var önde? Şuradan tutuyorum. Şu üç haroşadan sonra iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki haroşam var. yirmi iki diş haroşa yaptık. yirmi iki diş haroşadan sonra tam modelimizi kuracağımız sıraya geldik. Yani arka yüzden gösteriyorum. Modelimizin kurulumuna geçiyoruz. Hemen şimdi bırakıyorum. Modelimizi birlikte örmeye başlıyoruz. E, şişimde haroşalar hariç, kenar haroşalar hariç ortada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz tane ilmek var. Bu yirmi sekiz tane ilmeğin üzerine biz modelimizi devam ettireceğiz. Hemen kenar haroşamı örerek devam ediyorum. Burada haroşalardan sıralarınızı tamamlıyorsunuz.
Kenar haroşamı ördüm. üç tane düz ördüm. iki, üç. üç tane düz ördükten sonra bir dolama yapıyorum. İlmeğimin ikisini sola doğru kestim. Arada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz örüyorum. İlmeğimin yerini değiştirerek iki ilmeğimi de sola doğru, sağa doğru, ilk kesimim sola doğru, altı tane düz örüyorum. İkincisi sağa doğru kesmemi yapıyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir, iki tane düz örüyorum arada. Tekrar bir dolama yapıyorum. İki ilmeğimi sola doğru birlikte örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. İki tane model sığdı. Bir dolamamı yapıyorum. bir, iki, üç tane düz örüyorum. altı tane kenar patımı örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelimizi koyduk. İki tane model koyduk öne. Hemen çeviriyorum. Diğer önü de aynen bu şekilde yaptım arkadaşlar. Kenar patımı örüyorum. iki, dört, altı. Kalan bütün ilmeklerimi ters olarak ön yüze kadar örüyorum. İpimiz tüylü ip olduğu için çok e, net görünmeyebilir. Hani dalgalanıyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar ön yüzü çeviriyorum. Ön yüzden modelimizin ikinci sırasıyla devam ediyorum. Arka bedende biz dört kez model yapmıştık. Burada da aynı şekilde bir, iki, üç, dört. Artırmış olduğum ilmeği de örüyorum. Dolamamı yapıyorum. Yine sol kesimimi yaptım. Arada bir, iki, üç, dört. Yine ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Sağ kesim yaptım. Bir dolama, bir, iki, üç, dört. Bir dolama. Modelin zaten mantığı birinci bölümü izleyenler için anlaşılmıştır arkadaşlar. Bu şekilde arada dört düz, İki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Bu değiştirme e, yapmamızın nedeni daha düzgün durduğu için. Bir dolama, bir, iki, üç, dört. Kenar patını yapıyorum. Son ilmeği örmeden alıyorum. Son ilmeği örmeden alıyorum. Dönüşte örmeden aldığım ilmeğimi örüyorum. İpimiz e, ihraç fazlası muhar bir ip. Yine kenar patımı örüyorum altı tane. Kalan ilmeklerimi tamamen ters örüyorum. İhraç fazlası kiloyla satılan, üzerinde markası kağıdı olmayan bir ip. E, bu neye denk geliyor değerli örgücüler? Alize Angora Gold iplerimizi iki kat yaparak örüyoruz ya, aynen o kalınlığa denk geliyor. Böylece bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yeleğimize ilik yok. İlik açılmıyor. Spor güzel bir yelek. Bir buçuk iki yaşa uygun. Yeleğimizin önünü zincir çekerek bağcıklı kullanıyoruz. Süslemeler yapıyoruz. Papatyalarla süsleniyor. Onu da göstereceğim ben size. Fakat ben e, papatya yapamıyorum. Çok beceremiyorum. Orada biraz beceriksizim. Son ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar ön yüze geçiyoruz. Ön yüzden yine örmediğim ilmeği örerek devam ediyorum. Devamında bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek örüp bir dolama yapıyorum. iki ilmeğimi sola doğru birlikte ördüm. Arada bir, iki tane düz ördüm. iki ilmeğimin de yönünü çevirerek sağa doğru birlikte ördüm. Bir dolama, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmek ördüm. Bir dolama. İki ilmeğimi sola doğru kestim. Bir, iki düz ördüm. İki ilmeğimin yönlerini değiştiriyorum. Sondakini öne alarak sağ kesim yapıp bir dolama yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş tane düzümü ördükten sonra altı tane olan kenar haroşamı örüyorum. Son ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüze dönüp yine son örmeden aldığım ilmeği örerek bütün sıramı tamamlıyorum.
Tekrar ön yüze geçiyorum. Ön yüzden ipimi arkaya atıp bir modeli sizinle birlikte yapacağız. Sonra modelin devamını zaten birinci bölümü izleyenler mutlaka öğrenmiştir. Kenar haroşamı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ördükten sonra modelimizin son sırasını yapıyoruz. Bir dolama yapıyorum. iki ilmeği sola doğru birlikte örüyorum. Kalan bir ilmeğimle diğer ilmeğime yer değiştirip sağ kesimimi de yaptım. Böylece bir modeli bitirmiş olduk. İki ilmek kaldığı zaman model bitmiş sayılıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz ördüm. Bir dolama yaptım. İki ilmeğimi sola doğru birlikte ördüm. İki ilmeğime de yer değiştirdim. Sağa doğru birlikte ördüm. Bir doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ördüm. altı tane de kenar patımı örüp son ilmeğimi örmeden alıp tekrar arka yüzden örüp geliyorum. Arka yüzden sıramı tamamladım. Ön yüze geçtim. İpimi arkaya aldım. İkinci modelin kurulumunu yapıyorum. Toplamda dört model yapacağız. Arka bedende olduğu gibi. Daha uzun yaparsanız beş model, altı model, büyükler için yaparsanız bir, iki, üç. üç ilmek ördükten sonra modelimin tekrarı. iki ilmeği sola doğru birlikte kestim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. iki ilmeğimin yönünü çevirip sağa doğru kestim. Bir doladım, bir, iki düz ördüm. Bir doladım, iki ilmeğimi sola doğru kestim. Arada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ördüm. altı düzden sonra iki ilmeğime yer değiştirdim. Sağa doğru bir kesim yaptım. Bir dolamamı yaptım. bir, iki, üç düz kenar pat.
Evet. İkinci modelimizi de kurduk. Şimdi diğer öne bir bakalım. Şöyle bir bakıyoruz. Bakın. bir, iki, üç, dört. dört modelden sonra arka yüzden ters örüyoruz. Ön yüzden düz, arka yüzden gelirken haroşamı yapıyorum. Ve dört diş haroşa yapıp ilmeklerimi kapatıyorum. Böylece bitmiş oluyor. Burada e, dikişini dikerken her bir haroşayı karşılıklı olarak birbirine denk gelecek şekilde arka yüzden dikiyoruz. Şöyle bir çevirelim değerli örgücüler. Şu şekilde ön pileli gibi duruyor ve dikiş yerimiz de oldukça muntazam oluyor. Aynen benim dediğim gibi eğer dikerseniz. Şu şekilde yeleğimizi bitireceğiz. Şuradan bağcık yapacağız. Fakat daha bunun yapılacak işi var. Kenarlar tığlanacak. Ee, devamında şu noktalara papatyalarla süsleyeceğiz. Fakat benim papatyalarım çok güzel olmadığı için size papatya yapımını göstermeyeceğim. Çünkü papatya yapamıyorum. Güzel yapamıyorum. Papatya nasıl yapılır derseniz öğren arkadaşlarımız çok, oradan papatyalarla süslersiniz. Bir papatya buraya, bir tane de buraya. Ön zincirle bağcık yapılacak. Şimdi siz bu dört tane modeli yapın. bir, iki, üç, dört model ve örgüyü birlikte bitirip kenar tığlamasını yapalım. Ben de hemen hızlı bir şekilde yapıp geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi önü bitirdik. Ön zaten haroşa yapımını biliyorsunuz. İlmek kapatmayı biliyorsunuz. İster tığla, ister şişle kapatın. Şöylece bir, iki, üç, dört tane modeli yaptıktan sonra örgümüzü arka yüzden düz örüp benim haroşama göre ön, arka yüzden ters, ön yüzden düz, arka yüzden bütün ilmekleri düz örerek ön yüze haroşaya çıkardık ve bir, iki, üç, dört diş haroşamızı tamamladık. Şimdi bunun dikişini nasıl dikeceğiz arkadaşlar? Şurada hem önde hem kol, arka bedende haroşamız var ya, şu haroşalar. Bu haroşalar birbirine denk getiriyoruz. Evet, birinci bu şekilde. Üstteki haroşayı üste denk getiriyoruz.
Böylece bakalım diğerinde mi? Ee, evet, alttaki haroşalardan dikmişiz. Şurası alttaki haroşamız. Bunun da şu alttaki son diş haroşaları birbirine denk getiriyorum. Evet. Son haroşaları birbirine denk getiriyorum. Bu şekilde karşılıklı birbirine denk getirerek bunun dikişini de aynen şu şekilde yapıyorum. Tekrar bakıyorum. Evet. Bu haroşadan alıp şöyle düğümün içinden geçiriyorum. Biraz daha sağlam olsun. Evet, sağlamlaştırdım. Diğer haroşa dişten aldım. Şöyle tutayım hemen. Bakın şu yandaki dişlerden. Sonra karşıdaki haroşadan, bu taraftaki haroşadan, her haroşa dişinden böyle bu şekilde hiç atlamadan arkadaşlar dikiyoruz şu şekilde. Yani dikey olarak bütün ilmeklerimizi tek tek dikiyoruz. Her haroşadan bir ilmek. Oldukça kolay bir dikiş tekniği. Ön yüzden de hiçbir e, bozuk görüntü olmayan, şöyle dişlerden dikine alıp karşılıklı. Bunun için sıralarınızı iyi takip etmeniz lazım. Ee, ön beden sıralarıyla arka beden sıraları, yani bu haroşalar, kenarların sayısı aynı olması gerekiyor. Olur insanoğlu bir sıra atlayabilirsin. O da sorun değil. Onu arada yedirirsin. Son ilmeklerimi de aldım. Böylece arka yüzden görmüş olduğunuz gibi düzenli bir dikiş oldu. Tabii ki ekranda dikerken biraz daha hızlı bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sizlerin de kıymetli zamanını almamak adına şöyle düzeltiyorum. Evet. Böylece dikişini bitirdik. Hemen sağlamlaştırıyorum. Şuradan İğne oyası tekniğiyle ilmeğimi sağlamlaştırıp keselim. Şimdi dikişi bitti yeleğimizin. Şimdi yeleğimizin kenarlarının tığlanması var. Kenar tığlamasını yapacağız. Hemen hiç ara vermeden kenar tığlamasına geçelim. Şu önden başlayalım. Şuradan itibaren başlayalım. Yine ipimi alıyorum. Hemen e, bu ek yeri var ya, dikiş yeri. Şu dikiş yerinden ipimi çıkarttım. Biraz uzun bırakın ipi, korkmayın. Bir zincir çektim. Hemen burada bir zincirle sağlamlaştırdım. Bir ya da şöyle yanındaki bir, iki, üçüncü haroşaya şöyle bakıyorum. Şuradan başlasam arkadaşlar. Bir, ikinciye tığımın üzerine alıyorum. Bakın bir tane atladım, ikinciye hemen burada bir ikili trabzan yaptım. Aynı noktaya bir ikili trabzan yaptım. iki, aynı noktaya, yani aynı yere, aynı yuva içerisine beş tane trabzan yapıyorum. Bu eğer çok büyük gelirse üçlü yapın. Daha büyük istiyorsanız altı tane yapın. iki, dört. Aynı noktaya bir tane daha yaptım ve beş tane oldu. Böylece yelpazemi yaptım. Hemen bir tane zincir çekerek bir, iki, üçüncüye tığın üzerine almadan bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Yine bir, iki, üçüncüyü ilmeğime direkt battım. Bir trabzan yaptım. Aynı yere iki, aynı e, yuva içerisine üç, dört, ve beş. İkinci yelpazemi de yaptım. Kontrol edin, eğer çekerse iki ilmek atlayarak yapın. Bir zincir çektim. Yine bakın bir, şuradan bir, iki, üçüncüye bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bir, iki, üçüncüye yine yelpaze yapıyorum. Yani üç ilmek arayla beşer trabzanlı yelpazeler yapıyoruz. Şöyle baktım. iki, dört, altı. altı tane daha yap. altı yelpazeden sonra bir zincir çektim. bir, iki ve üç. Sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Hemen şu köşeye bir tane daha yapıyorum. Buradaki ipliği de içine örerek burada da bir beşli trabzan yapıyorum. Evet, son trabzanımı da yaptım. Şimdi burada hemen bir zincir çekiyorum. Bu ipi de şöyle çekerek yukarı doğru bir ikinci haroşaya battım. Bir zincir çekiyorum. Burada da sayıyorum yine arkadaşlar. Tığın üzerine alıyorum. Bir ikinci haroşanın altından yine yelpazemi yapıyorum. Köşelerin daha düzgün durabilmesi için yelpazemi de yaptım. Bir zincir çektim. Devam ediyorum. Bu e, yelpazeyi yaptığım hariç bir, iki, üçüncüye. Bakın üçüncü haroşamın arasına battım. Yine sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. Artık bunu makasla kesebiliriz. Bir, iki, üçüncünün altına. Zaten elinizle e, kontrol ederseniz anlaşılır arkadaşlar bu. E, kasmaması için dikkatli bir şekilde yeleğimizin ön kısmı, arka bedeni bu şekilde trabzanlarla süslenerek tamamlanacak.
Bir zincir, bir, iki, üç. Tekrar bir zincir, bir dolama, bir, iki, üçüncünün altına. Bunu bu şekilde tamamlıyoruz değerli örgücüler. Şöyle bir bakalım. Bakın oldukça düzgün, kasmadan, toplamadan. Şimdi öne kaç tane sığdı? Bu eteğin. Burası etek ucunun. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane öne sığdı. Diğer öne de yine aynı şekilde on dört tane sığacak kadar yapın. Bir önde kaç tane varsa diğer önde de o kadar yelpaze olması gerekiyor. Etek kısmında iki, dört, altı, yedi tane. Diğer etekte de yedi tane olacak değerli örgücüler. Yani bu şekilde e, yeleğimizin etrafını dolanıp e, tamamlıyoruz. Dediğim gibi ben e, papatya yapamıyorum. E, başka şekilde süslemek istiyorum yeleğimi. Papatya yapanlar papatyayla süsleyebilir. Benim gibi papatya yapamayanlar da herhangi bir fiyonk, boncuklarla, hazır kurdalelerle de süsleyebilirsiniz. Böylece bir yeleğin sonuna geldik arkadaşlar. Yeleğin en son halini Instagram sayfam semahat sıfır dörtten görebilirsiniz. Kollara hiçbir işlem yapmıyoruz. Kollarda herhangi bir işlem olmayacak. Sadece ön ve arka etek ucuna olacağı için. Sonra şuradan bir bağcık. Bu bağcığı ister şişte örün, ister tığla yapın. Şuradan şuraya bir bağcık yapıyoruz ve yeleğimizi güle güle kullanın diyoruz. Hemen şöyle, eğer papatya yapmış olsaydık arkadaşlar, hani ben dedim ya, benim papatyalarım düzgün olmuyor, güzel olmuyor, yapamıyorum. Her kısma bir tane buraya, bir tane de buraya papatya. Buradaki bağcığın ucuna da bir papatya yapıp zincirle bağlayabilirsiniz. Şimdilik de bu kadar değerli örgücüler. Tabii ki şu anda herhangi bir e, işlem yapılmadı. İşte düzeltmedik. Ütü ver, vurulmadı. Ütü buharıyla böyle ütünün buharını verip arka yüzden elimizle böyle düzeltiyoruz bazen örgüleri. Ama her örgü için de bu geçerli değildir. Her ip için geçerli değildir.
Son hali. Eğer e, isterseniz bakın şu ön e, oyalamaları yapınca şuralardan ilik de olabilir. İlik de yapabilirsiniz buralardan. Ama bağcıklı olarak çalıştık biz bunu. iki üç yaşa kadar uygun modelimiz arkadaşlar. Ve arka kısmını da şöyle bir çevirelim. Arkadan da görüntüsü bu şekilde. Yani oldukça düzgün bir yelek oldu. Her zamanki gibi elimizden daha hele düşmemiş hali bu. Böyle düzelttiğimiz zaman daha bir şık görüntü alıyor yeleğimiz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.